Evet sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın 7'si günlerden galiba salı günlerden ne olduğunu bilmiyorum ama sabah Romanov <laughs> artık Tayrova demeyeceğim. Kıvırcık Romanov melezi koyunumuz hafiften kuyruğunu kaldırıyordu. Sancılı olduğunu tahmin ediyordum ama gün içinde de yatıyordu. Doğurabilir diye düşünüyordum. Şimdi birazcık uzandım. Koyunlarla ilgilenmiyordum. Baktım ki koyunlar uzaklaşmış, orada dikiliyor. Bir baktım doğurmuş. Kendi kendine doğumunu yapmış. Bir bakalım, ben de ilk defa göreceğim sizinle beraber. Gidelim bakalım nasıl bir yavrumuz olmuş. Evet, irice bir kuzu. Demek ki tek olacak. Hayırlısıyla geldik. Bayağı da kurutmuş hani. Bir erkek doğmuş Allah'ın izniyle. Kalk bakalım. Kalk bakalım. Bugün mecburen bunu eve götüreceğiz artık. <laughs> Neyse, sağ salim doğdu ya, ona da şükür. Doğurmuş. Geldik. Buradayız. Hadi bakalım. Anneliğin yüklü olarak gelmiş olması çok enteresan bir şey ya. Kurulumu yok, bir şey yok. Doğuruyor ve direkt anne oluyor birden. Sesler, yalamak, koruma içgüdüsü, her şey bir anda şak diye yükleniveriyor. Ve ilk adımlarını atmaya çalışıyor kerata. Ve böylece canlı, sağ salim bu elimdeki koçun ilk kuzusunu da almış olduk. Rengi kahverengi. Şu an rüzgar var mı onu da bilmiyorum. İnşallah o kadar şiddetli bir rüzgar sesi yoktur. Poyraz var ama ne tarafından çeksem, şöyle mi çekeyim? Gürültüyü nereden azaltırız bilmiyorum. Değil mi o artıkları ya? İçgüdüsel olarak bu artıkları topluyorlar. Bu şerefsiz de hemen artıklar için geldi.
Böylece Romanov toklumuz da ilk kuzusunu vermiş oldu. Hayırlısıyla. Erkek bir tane kuzumuz oldu.